Merhaba sevgili dostlar. Bugün 77. dersin mesajlarını birlikte keşfedeceğiz. Bu ders, mucizeleri hak ediyorum ifadesinin gücünü ortaya çıkarıyor. Hepimiz mucizeleri hak ediyoruz çünkü özümüzde Tanrı'nın bir parçasıyız. Gelin bu derin mesajları birlikte tekrar edelim ve içselleştirelim. Hazırsanız derin bir nefes alın ve başlayalım. Mucizeleri hak ediyorum çünkü olduğum şeyden dolayı mucizeleri hak ediyorum. Sevgili dostlar, Tanrı'nın sizi sevgiyle yarattığını bilin. Bu yüzden mucizeleri hak ediyorsunuz. Öyleyse şimdi birlikte söyleyelim. Mucizeleri hak ediyorum çünkü Tanrı beni sevgiyle yarattı. Benimle birlikte tekrar edin lütfen. Mucizeleri hak ediyorum çünkü Tanrı'nın sevgisiyim. Mucizeleri hak ediyorum çünkü olduğum şeyde değer var. Her nefeste bu sözlerin ruhunuza işlediğini hissedin. Tanrı'nın olduğu şey nedeniyle de mucizeleri alacağım. Tanrı'nın varlığı mucizelerin kaynağıdır. Tanrı'nın varlığı sizin içinizde de vardır. Bu yüzden mucizeleri almanız doğaldır. Şimdi bunu birlikte onaylayalım. Tanrı'nın varlığıyla mucizeleri alıyorum. Tekrar edin lütfen. Tanrı'nın gücüyle mucizeleri hayatıma çekiyorum. Tanrı'nın iradesiyle mucizeler bana akar. Her seferinde bu sözler ruhunuza işlesin. İçinizdeki Tanrı'nın gücüne güvenin. Tanrı'yla bir olduğum için mucizeler sunacağım. Siz sadece mucizeleri almakla kalmazsınız, aynı zamanda onları başkalarına da sunarsınız. Tanrı'yla bir olduğunuz için mucizeleri paylaşma gücüne sahipsiniz. Şimdi birlikte tekrar edelim. Tanrı'yla bir olduğum için mucizeleri paylaşıyorum. Tekrar edin lütfen. Ben mucizeleri sunuyorum ve başkalarına da ışık oluyorum. Mucizeleri paylaşmak benim doğamda var. Bu sözlerle hem kendinizi hem de çevrenizi mucizelere açıyorsunuz. Siz bir mucizesiniz ve bunu başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Mucizeleri hak ediyorum çünkü bu benim gerçek kimliğimin bir parçası. Mucizeleri hak ediyorsunuz çünkü kim olduğunuz gerçeği mucizelerin kaynağıdır. Bu hak size doğuştan verilmiştir ve hiçbir yanılsama bunu değiştiremez. Hadi bunu birlikte onaylayalım. Mucizeleri hak ediyorum çünkü gerçek kimliğim Tanrı'nın ışığıdır. Tekrar edin lütfen. Gerçek kimliğimle uyumlu olduğumda mucizeler bana akar. Tanrı'nın sevgisi benim özümde mucizeleri yaratır. Bu sözleri içselleştirirken kendinize verdiğiniz değeri ve Tanrı'nın size sunduğu sevgiyi hissedin. Mucizeler Tanrı'nın kurallarına göre gelir. Dünyanın kuralları mucizelere engel olamaz. Mucizeler Tanrı'nın kurallarına göre işler ve Tanrı'nın kuralları sizin mucizeleri hak ettiğinizi söyler. Hadi bu gerçeği birlikte kabul edelim. Mucizeler dünyadaki kurallardan bağımsızdır. Tekrar edin lütfen.
Tanrı'nın kuralları mucizeleri getirir. Dünyanın sınırlarını aşan mucizelere açığım. Bu sözlerle dünyanın sınırlamalarından özgürleşiyorsunuz. Tanrı'nın gücüyle sınırsız bir potansiyele sahipsiniz. Kusursuz bir cevaptan daha azıyla tatmin olmamayı unutma. Sevgili dostlar, hepimiz mucizeleri hak ediyoruz ve yalnızca kusursuz bir cevabı kabul etmeliyiz. Eğer aklınız çelinirse hemen kendinize şunu hatırlatın. Mucizeleri kain ile değiştirmeyeceğim. Ben sadece bana ait olanı istiyorum. Tekrar edin lütfen. Tanrı mucizeleri benim hakkım olarak belirledi. Bu mesajı her zaman hatırlayın çünkü mucizeler size ait ve Tanrı tarafından verilmiş bir haktır. Kusursuz bir cevap dışında hiçbir şeyle tatmin olmamalısınız. Mucizeleri almak ve vermek Tanrı'nın iradesine uygun bir şekilde gerçekleşir. Mucizeler almak ve vermek Tanrı'nın iradesine göre olur. Bu irade hem sizin hem de başkalarının kurtuluşunu içerir. Sessizce oturup Tanrı'nın iradesine teslim olduğunuzu hissedin. Birlikte söyleyelim. Mucizeler Tanrı'nın iradesine göre gelir. Tekrar edin lütfen. Tanrı'nın iradesine teslim oluyorum ve mucizeleri kabul ediyorum. Hem almak hem de vermek Tanrı'nın planında mükemmel bir uyum içindedir. İçinizdeki bu teslimiyet hissiyle mucizelerin size gelmesine izin verin. Kısa uygulamalar için anımsamalar. Şimdi her anınızda kullanabileceğiniz birkaç kısa cümleyi tekrarlayalım. Bu cümleleri gün içinde sık sık kullanın. Mucizeleri hak ediyorum. Mucizeler benim doğal hakkım. Mucizeleri almaya ve vermeye hazırım. Tanrı'nın gücüyle mucizeler bana akar. Gözlerinizi kapatın ve sessizce birkaç kez bu cümleleri tekrar edin. Her nefesle bu mucizelere daha da açıldığınızı hissedin. Sessiz bekleyiş. Şimdi sessizce oturup mucizelerin hayatınıza aktığını hissetmek için biraz bekleyelim. Tanrı'nın iradesine teslim olmanın verdiği huzuru hissedin. Mucizelerin bu anda gerçekleştiğini hissedin ve derin bir nefes alın. Sevgili dostlar, bu ritüeli her gün tekrarladığınızda mucizelerin hayatınıza nasıl aktığını göreceksiniz. Unutmayın, mucizeler sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Tanrı'nın sevgisiyle dolu olduğunuzu, bu sevgiyi almayı ve paylaşmayı hak ettiğinizi her an hatırlayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.